Değerli yurttaşlarımız merhaba. Partimiz Türkiye Komünist Hareketi'nin 10 Şubat tarihli basın toplantısına başlıyoruz. Değerli yurttaşlarımız, biliyorsunuz bir ayı aşkındır bu ülkenin gençliği ayakta. Diktatörlüğe karşı ayakta, geleceksizliğe karşı ayakta, memleketleri için ayakta. AKP hakkını arayan gençlere diyor ki oturun oturduğunuz yerde, aşağıya bakın, boyun eğin, susun. Yetmiyor, bu ülkenin gençliğini gözaltına aldırıyor, cezaevine yolluyor, onları terörist ilan ediyor. Üniversitelerin tıpkı yargıda olduğu gibi kendi istedikleri ülkeye uyum sağlaması için bu dönüşüme en uygun olan rektörler atanıyor. Rektörün istifasını isteyen gençlere de dönüştürdükleri yargı sopası kullanılıyor. İşte yargı aşağıya bakmayanları cezalandırmak için dönüştürüldü. İşte yargı her türlü peşkeşe yargı onay versin diye dönüştürüldü. AKP iktidarının yargı eliyle ömrü uzatılsın diye dönüştürüldü. Bu dönüşüme ayak direyen gençlere karşı AKP'nin tavrı kendinden beklendiği gibi elbette. Ancak artık mesele AKP'nin tavrı ile açıklanamaz. Ana muhalefet partisi Boğaziçi direnişi tüm ülkeye yayıldıkça, gençlerin direnci arttıkça AKP'ye muhalefet etmeyi bıraktı, gençlere muhalefet etmeye başladı. Kılıçdaroğlu oldukça manidar bir şekilde anne ve babalara seslendi. Ardından gençlerin iktidarın ekmeğine yağ sürmemesi gerektiğini söyledi.
Kim iktidarın ekmeğine yağ sürüyor acaba? İktidarı son zamanlarda köşeye sıkıştıran gençler mi? Yoksa gençleri potansiyel yanlış yapacak insan yerine koyup iktidarın bazı tezlerini bu açıklamalar ile destekleyen CHP Genel Başkanı mı? Kılıçdaroğlu'yla da bitmiyor tabii iş. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu gençlerin itirazlarını kampüs içinde yapmaları gerektiğini söylüyor. İmamoğlu, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diyor aslında. Öğrencilerin kampüs içinde gözaltına alınması sonrasında geçen hafta İstanbul halkı gençlerin haklı taleplerinin yanında olduğunu göstermek için Kadıköy'ü doldurmuş, buraya da polisin müdahalesi olmuştu. İmamoğlu gençlere İstanbul halkının destek vermesini, İstanbul meydanlarında bu haklılığın dile getirilmesini istemiyor. Gençlere üstten akıl vererek kampüs alanı dışındaki her eylemi, her gösteriyi kendince meşru bulmadığını söylüyor aslında. Bugün ülkenin her yerinde emekçiler, kadınlar, başka üniversiteden öğrenciler ve başka üniversiteden akademisyenler gerek kampüslerinde gerek meydanlarda destek açıklaması yapmaya devam ediyorlar. Akşam 9'da camlardan tencere tava çalınmaya devam ediliyor. Şimdi bu tablonun karşısında aynı cenahtan bir koro kuruldu ve ne diyorlar gençlere? Meseleyi politikleştirmeyelim. Size de çok tanıdık geldi değil mi bu öneri? Alamadığımız yeterli gıdadan, satın almak zorunda kaldığımız suya, bindiğimiz taşıttan yapılamayan aşıya, alamadığımız tabletten ödediğimiz faturalara, evimizde, işimizde, üniversitelerimizde karşı karşıya kaldığımız ne varsa politiktir. Politikanın ise sadece sizlerin makam odalarınızda, meclis kürsülerinde yapılmasını istiyorsanız siz de korkuyorsunuz demektir. Gençlerin önemli taleplerinin düzen karşıtlığına evrilmesinden eşitlik, özgürlük, laiklik, kardeşlik diyemeyen her politikacıya itiraz etmelerinden korkuyorsunuz. Biz komünistler ise gençlere sesleniyoruz. Taleplerinizde sonuna kadar haklısınız. Kampüs içinde ve dışında haklılık her yerde dile getirilir. Bizler yanınızdayız. Biz komünistler sizi sığdırmaya çalıştıkları bu düzenin değişmesi için sizlerle birlikte bu ülkeyi eşitlik için, özgürlük için, aydınlanma ve sosyalizm için sonuna kadar politikleştireceğiz. Bu vesileyle bir kez daha buradan söylüyoruz. Cezaevine gönderdiğiniz tüm gençleri serbest bırakın. Halkın anayasal gösterilerine müdahale etmeyin. Gençlere oradan buradan ayar vermeyin. Bu ayar tutmaz, bunu bilin.
Değerli yurttaşlarımız, dün Çorlu tren faciasında çocuğunu kaybeden bir anneye davayı gören hakimlere eleştiri getirdiği için başka bir mahkeme tarafından ceza verildi. Parti olarak takip ettiğimiz bu dava Türkiye'de tarihe geçmiştir. Davayı takip eden gazeteciler, gerçeği gösteren gazetecilere tazminat cezaları kesildi. Onca yıldır gerçek sorumlular yargıdan kaçırılıyor, 25 kişinin yakınları adalet bekliyorken adalet talep edenlere ceza vermek daha çok adalet beklersin demektir. Üstelik fazla zorlama, suçlu duruma düşersin demektir. Ancak AKP'nin hesaba katmadığı bir şey var, o da şudur. Bu aileler inatla yakınlarının cesetlerini teslim aldıkları hastanenin önünden geçerek her duruşmada adliye önüne farklı kentlerden geliyorlar. Davalarını takip ediyorlar. Çünkü bu kazanın kader olmadığını, ihmal olduğunu çok iyi biliyorlar. İşte bu düşünce adalet arayışından bile büyük ve önemlidir. Bu davanın mahkeme kararı ile kapanmayacağını biliyorlar. Bizler de buradan bir kez daha dile getiriyoruz. Çorlu katliamının gerçek sorumlularını yargılamadığımız sürece bu dosyanın kapağı kapanmayacaktır. Aileleri daha fazla oyalamayın ve sorumluları derhal yargılayın. Değerli yurttaşlarımız, DİSK Araştırma Merkezi geçtiğimiz günlerde önemli bir rapor açıkladı. Bu rapordaki verilere göre Türkiye, yani ülkemiz Covid-19 ile mücadeleye dünyada en az nakit desteği ayıran iki ülkeden biri. Türkiye Covid-19 ile mücadeleye sağlık harcamaları dahil milli gelirin sadece %1,1'i düzeyinde nakit desteği ayırıyor. Türkiye'nin dünyada yapılan toplam nakit harcama ve destekler içindeki payı binde 1. Toplam ekonomik destekler içinde vatandaşa dönük harcama ve desteklerin en düşük olduğu ülke Türkiye. Covid-19 harcamalarında zengin ve yoksul ülkeler arasında devasa eşitsizlik var. Bu rapor ülkemizin pandemi karnesidir aslında. Pandemide sınıfta kalmış bu iktidar ne yapıyor şimdi? Milli uzay tanıtımları düzenliyor. Recep Tayyip Erdoğan için ülke yine güllük gülistanlık tabii. Recep Tayyip Erdoğan bu toplantılarda çıkıp amaçları arasında bir Türk'ü uzaya göndermek olduğunu söyleyerek eminim ki birçok kişi bu hayali kurarak büyümüştür. Hatta belki aranızda hala bu hayali sürdürenler vardır. Hatta ve hatta belki bayanlardan bile ben adayım diyenler vardır dedi.
Kadını aşağılayan, emekçileri pandemide bırakın desteklemeyi daha da borçlandıran bu iktidar bu yoksulluk karşısında uzay edebiyatı ile halkla dalga geçme aşamasına çoktan gelmiştir. Bizler bu dalgalarınıza da boyun eğmeyeceğiz. Gerçekler gün gibi ortadadır. Artık müjdeleriniz göz boyayamıyor, karın doyurmuyor. Bu ülkeyi artık verdiğiniz kala kala ne kaldı? Markette nasıl davranmak gerek talimatlarınız ile çöpten beslenenlere önerileriniz. Bitmiş bir iktidarsınız. Halkımıza buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu kokuşmuş düzen sadece ama sadece halkın örgütsüzlüğüyle ayakta kalabiliyor. Gelin biz de işe buradan başlayalım. Örgütlenelim. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Bu düşüncelerle basın toplantımızı bitiriyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.